İyi günler kıymetli dostlar. Ee, kıymetli dostlar, bugünkü e, vaazımı e, sadaka, zekat, yardımlar e, konusuna ayıracağım inşallah. Bugün kıymetli dostlar, e, her gün e, yirmi bin Afrikalı gerekli gıdaya ulaşamadan ölmektedir. Açlıktan ölmektedir. Her gün yirmi bin, e, ortalama yirmi bin Afrikalı e, dünya vatandaşı e, açlıktan ölmektedir. Bu da yıllık yaklaşık altı milyonla sekiz milyon arası bir rakama tekabül ediyor. Bu e, e, açlıkla imtihan olan bu Afrika e, kıtasının ins-, e, insanlarına e, bu e, açlıkla imtihan olmalarının önünü kesmek adına yapılacak yardımlar e, yaklaşık kırk beş elli milyar dolar arasında bir paranın ihtiyaç olduğu söyleniyor. E, kıymetli dostlar, dünyada yüz milyar dolar, yüz elli milyar dolar gibi, e, elli milyar dolar gibi serveti olan e, sayısız e, milyarderler var. Bunlar kendi e, servetlerinden hani bir milyar dolar verse, e, elli tane iş adamı bir milyar dolar verse elli milyar dolar yapar ve dünyada e, bu günde e, vef-, ölen, vefat eden, açlıktan vefat eden e, ve yılda altı sekiz milyon insanın ölmesinin önüne geçmek adına çözüm bulunur. Bunun için e, bu video inşallah e, bu buna ön ayak olur ve e, bu konuda Birleşmiş Milletler Gıda Örgütü mü ilgileniyor tam hat bilmiyorum ama mutlaka bu video ön ayak olur ve bu serveti elli milyar doların üstünde olan bu insanların buna e, çare bulmaları gerekir bana, bana göre. Bu zor bir şey değil. Yani bu dünyada niçin yaşıyoruz? İmtihan dünyası. Yani ben Afrika'daki e, açlığa engel olabiliyorsam, servetimle engel olabiliyorsam e, bunun önüne geçmem gerekir. Buna ön ayak olmak gerekir. Dünyadaki bütün zengin ülkeler buna ön ayak olmak zorundadır. En azından zengin iş adamları bir araya gelip bu kırk beş elli milyar doları bulmaları gerekir. Dünyada hiçbir sorun Afrika'daki bu kıtlığın önüne geçemez. Onun için e, kıymetli dostlar, e, bunun için e, gerek Kızılay, gerek e, Türk Diyanet Vakfı da Afrika'daki açlıkla ilgili e, yardım hatları, S M S yardım hatları düzenlemişler. E, Kızılay'ın yirmi sekiz altmış sekiz numaralı, e, S M S hattına, e, ve Türk Diyanet Vakfı'nın elli altı sıfır bir nolu S M S hattına yardımlarınızı yapabilirsiniz. Afrika deyip, e, bu S M S hatlarına gönderirseniz Afrika'ya ya-, yapılacak, e, yardıma sizin de e, elinizi, e, koymuş olursunuz taşın altına inşallah. Kıymetli dostlar, eskiden, e, yardım kampanyaları, e, hep cami hocalarından öğrenirdik. Hatırlarsınız eskiden af-, af-, internet yokken af, e, cami hocaları ön ayak olurdu. Afrika'da bir kıtlık olduğu zaman buraya yardım, Afrika'ya yardım edin. E, ne bileyim yangın oldu, yangına yardım edin. Sel baskını oldu, sel baskınına yardım edin gibi. Deprem oldu, depreme yardım edin gibi. Şimdi kıymetli dostlar, biz cami hocalarından öğrenirdik. Ve bu vesileyle makbuz karşılığı camiden çıkarken yardımımızı yapardık. Allah kabul etsin inşallah hepimizin, cümlemizin inşallah. Şimdi işler kolaylaştı. Biraz önce söylediğim gibi Kızılay'ın, gerek Türk Diyanet Vakfı'nın olsun, Diyanet'in yardım kuruluşu Türk Diyanet Vakfı ve Kızılay'ımız olsun, bir logo koyuyor ortaya. Logosunun içinde yardım yapılacak yeri gösteriyor. S M S hattını gönderiyor. I B A N numarası veriyor. Çok şükür işler kolaylaştı. Bir S M S'le istersen maddi durumuna göre on S M S gönder, ister yirmi S M S gönder. Göndererek bir şekilde yardım yapılacak yere yardımımızı yapabiliyoruz. Ben şimdi bir çalışmada bulundum kıymetli dostlar. Kızılay'ın, gerek Kızılay'ın gerek Türk Diyanet Vakfı'nın yardımlarının logoları hep yardım sitelerine gidin. Orada parçalı parçalıydı. Onları bir A dört kağıdına nasıl dizi, diz, tek tek dizdim yani. Afrika'ya göndermek için Afrika'ya, şuraya gönder. Aşevi olabilir, e, zekat olabilir, ne bileyim deprem olabilir, yangın olabilir. Tek tek hepsini yazdım. O yardımları tek tek yazdığım e, liste aşağıda yorum kısmına koyacağım. Onu oradan temin edebilirsiniz. Artık bundan sonra çok pratik bir liste bu. Ya ister Kızılay'a yardım edin, devlet kuruluşu, ister e, ya Türk Diyanet Vakfı'na olsun. Yardımlarınızı bu listelere bakarak pratik yoldan yapabileceksiniz. Bu pratik listeleri siz kopyalayın.
Aynı şekilde ben nasıl gerek Facebook'ta, gerek WhatsApp'ta, gerek e, YouTube'da nasıl yardım kampanyalarına ön ayak oluyorsam sizin de siz de buna ön ayak olabilirsiniz. Bir cami hocası camide cemaate, cemaati bin kişidir. Olsun üç bin kişi. üç bin kişiye hitap eder. üç bin kişinin yardım iradelerini harekete geçirir. Ama dediğim gibi artık siz de bir cami hocası gibi oldunuz artık. Facebook'ta en azından dört yüz beş yüz tane arkadaşınıza, e, ola, arkadaşınıza Messenger yoluyla olsun, Facebook'ta olsun, ne bileyim WhatsApp'ta en az yüz tane arkadaşınızdan telefonu var sizde, onlara da e, bir şekilde paylaşarak yardım kampanyalarına siz de e, hayır işine, hayır hasanat kısmına nızın sevap hanesine doldurmak adına e, ön ayak olabilirsiniz aslında. Yani ben şimdi o listeleri ben aşağı yorum kısmına gö- yaz, göndereceğim. Onları kopyalayın. E, WhatsApp'ta, Messenger'da, Facebook'ta paylaşın. Her cuma paylaşın. İnsanlar cuma günleri bir şekilde hani sadaka verme pozisyonuna giriyorlar bir şekilde, hatırlıyorlar daha doğrusu. Yardım iradeleri harekete geçiyor bir şekilde. Her cuma paylaşın mesela. Bundan büyük sevap mı olur ya? Nasıl yani? Onun için e, kıymetli dostlar, e, hayır hasan, bu dünyada bu dünyada ibadet ve hayır hasanat etmek adına e, yaşıyoruz aslında. Hayır hasanatımızla e, ne kadar doldurursak o kadar ahiretimizde dolu dolu sevaplarla cennette peygamberlere komşu olma e, sevabını elde etme şansımız olur. İnternet bu gücü veriyor bize aslında. Nasıl cami hocası bin kişiye, üç bin kişiye bir şekilde e, aracılık ediyorsa, bir yardım kampanyasına aracılık ediyorsa, ondan üç bin kişinin sevabını alıyorsa, sen de WhatsApp yoluyla diyelim, belki senin yardım logon e, yüz binlerce paylaşa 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 paylaşa, senin arkadaşın paylaşa, senin arkadaşın arkadaşları paylaşa paylaşa yüz bin insana e, o yardım kampanyası gider. Taş taşıdın, kolun mu yoruldu? S M S yoluyla yardım yapılan yere bir şekilde bu yardımlar gider Allah'ın izniyle. Buna ön ayak olma şansımız var. O gücü e, internet bize vermiş. Allah'ımıza şükürler olsun. Haydi gençler, buna ön ayak olalım inşallah. Kıymetli dostlar, e, E, bu benim demek istediğim buydu. E, sizin de e, bu konuda e, şunu söylemek isterim. E, vergilendirilmiş kazanç kutsaldır kıymetli dostlar. E, yani bir insan, iş adamı bin bir güçlük ve zahmetle bir iş yeri kuruyor. O iş yerinde bin bir zahmetle malını satıyor, malını üretiyor. Vergisini kar ediyor, vergisini veriyor. O kar ettiği vergi bana göre kutsal ve bu konuda e, o vergiyi alan devlet erkanı o aldığı vergiyle hastane, e, okul, köprü, yol yapıyorsa, engelliye, bakıma muhtaç insanlara maaş veriyorsa, ne bileyim yani e, onu vergiyi veren e, iş adamı da bana göre e, o hayır hasanata devlet aracı olan devlet erkanına aracı, devlet erkanı aracı oluyor bu şekilde. Aldığı vergiyle bu hizmetleri veriyor, bu sevap kazanıyorsa aynı şekilde o iş adamı da o hayır hasanata ortaktır bana göre. Onu söylemek isterim. Siz, İnşallah biz de bu şekilde e, hayır hasanat peşine koşan, hayır hasanatta bulunan e, iş adamları gibi oluruz Allah'ın izniyle. Allah'a, benim bu şimdilik bu diyeceklerim bunlar. Allah'a emanet olun.